Gelir birazdan. Annem nasıl?
Aman nasıl olsun, aynı işte.
İyi.
Sen asıl anneni bırak da kız kardeşine bak. Okul diye çıkıyor, sokaklarda el alemin şoförleriyle geziyor.
Ne diyorsun sen be? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Kulaklarım da duyuyor, gözlerim de görüyor. Bugün sahilde ikisini el ele gördüm. Üstelik bir şey olsa gam yemeyeceğim. Şoförün teki işte. Vallahi bak buraya yazıyorum. Kızı alır kullanır, sonra ortalarda bırakır, rezil oluruz ona göre.
Mahalleye geldik, ben burada ineyim.
Haklısın. Zuhal, bugün annemle konuştum. Önümüzdeki hafta size gelmeyi düşünüyoruz.
Önce bizimkilerle konuşsaydın.
Ben adım atmazsam senin konuşacağın yok ki.
Peki, bu akşam konuşurum.
Tamam.
İyi geceler.
Görüşürüz.
Sağ ol kızım. Sana da çok zahmet veriyorum.
İstersen zahmet vermezsin anne.
Nasıl?
Bu evi satsak sen de biz de gül gibi geçinir gideriz. Hem sabah akşam başında duran bir bakıcın olur. Ben de biraz nefes almış olurum ama değil mi?
Peki ya sonra kızım? Paralar bitince ne olacak? Evsiz barksız ne yaparız sonra?
Canım, veririz bir müteahhite, alırız iki daire. Birini satar geçinir gideriz.
Ben ölünce satarsınız kızım.
Zuhal! Neredeydin?
Okuldaydım abi, ders notlarını topluyordum.
Yalan söylüyorsun.
Ne yalanı?
Ulan biz seni okutmak için lokmamızdan kısıyoruz be! Ama sen elin şoförleriyle gezip gönül eğlendiriyorsun. Hiç mi utanman yok senin ha? Allah'ın cezası!
Abi.
Sus! Yalanma ha! Okula gittim de bana. Kimseyle gezmiyorum de. Yengem yanlış görmüş de. Söyle!
Doğru abi.
Ha ha.
Doğru.
Tabii ki doğruyu.
Ama abi.
Ne oluyor içeride, niye bağırışıyorlar?
Saklayabileceğini mi sandın ha?
Ne olacak?
Abi beni bir dinler
Ulan ben seni
Kızın
misin?
okutabilmek için neler çekiyorum biliyor musun sen?
okula gideceğine şoförlerle geziyor anneciğim.
Her gün iş yerinde neler çekiyorum be.
Ee, tabii ne yapsın? Babası da şofördü. Kan çekiyor işte.
Seni kullanıp kullanıp atar o herif, biliyor musun sen? Ha?
Erhan düzgün bir abi. Durumumuz sandığın gibi değil. Hatta annesi sizinle tanışmak için gelmeyi düşünüyor.
Ne? Ne saçmalıyorsun ya? Allah'ın serserisi bir de seni istemeye mi gelecek? Sakın anası falan buraya gelmesin. Saçından sürüye sürüye kapıdan atarım. Anladın mı? Atarım!
Sen ne dersen de biz de evleneceğiz.
Kız! Evlen de göreyim bakayım. Bir daha bu evden içeri girebiliyor musun?
Boş ver, sinirini bozma. Ne yaparsa yapsın. Ay bir de onunla mı uğraşacağız Allah'ını seversen?
Ya yıllarca okul harçlığını ben verdim ya. Sırf okusun adam olsun diye. Şunun yaptığına bak. Ne diyeyim? Allah bildiği gibi yapsın ya.
Anne, iyi misin? Anneciğim.
Neden böyle oldu be kızım? Abinle hiç kavga etmezdiniz. Siz birbirinizi çok severdiniz.
Ben abimi yine seviyorum anne. Ama bana hiç anlayış göstermiyor. Bak, birkaç aya kadar okulumu bitiriyorum. Bir çocuk var. İyi biri. Biz onunla evlenmeyi düşünüyoruz. Ama abim onun şoför olmasına takmış. Babam da şoför değil miydi anne?
Evet ama mazbut biriydi rahmetli. Abin diyor ki...
Abim Erhan'ı tanımıyor bile. Rezan abla ne anlattıysa onu biliyor. Anne, ben evlenmeye kararlıyım. Bunu ne abim ne de başka biri engelleyebilir.
Doğru olan neyse onu yap kızım.
Aslında şu anda çekip çekip gideceğim ama... Anne, seni bırakmak var ya.
Eğer... Eğer gidersem şunu bil. Seni mutlaka yanıma alacağım. Biraz, biraz toparlanıp seni hemen yanıma alacağım.
Ben iyiyim kızım. Sen beni düşünme. Kendini düşün. Düşün ve doğru olanı yap.
Anneciğim.
Zuhal! Okula mı gidiyorsun yoksa o serseriyle mi buluşacaksın?
Onunla buluşacağım.
Bana bak!
Abi bana yaklaşma. O tokadı bana bir kere atarsın.
Okumuş kızın hali de bir başka oluyor canım. Sen yıllarca cebine harçlığını koy.
Aha.
Al işte mükafatını, iyi mi? Yazıklar olsun sana.
Bak. Eğer o herife gidiyorsan bir daha buraya gelme. Yoksa o yediğin tokattan daha beterini yaparım. Anladın mı? Sakın gelme!
Merak etme. Gelmem.
Ulan seni...
Nankör.
Oh. Ay. Rezan, Rezan!
Dur ayol. Ne bu halin? Nefes nefese kalmışsın.
Aman sorma. Duyar duymaz haber vereyim dedim.
Ne oldu?
Sizin kız var ya, Zuhal.
Aman bırak onu Allah aşkına. Kaç gündür ortalıkta yok. Yüzünü şeytan görsün.
Zuhal evlenmiş.
Ne? Evlenmiş mi? Ben burada onun yatalak anasına bakıyorum. Kızın yaptığına bak. Ama var ya ben bunu onun yanına bırakmam. Bak görürsün sen.
Ee, nasıl buldun?
Güzel. Nasıl döşeyeceğiz bu evi onu düşünüyorum.
Orası kolay. Hepsi hazır, bir depoda bekliyor.
Ne diyorsun Erhan?
Sen onca yıl okurken ben ne yapıyordum sanıyorsun? Bol bol taksit ödüyordum işte.
O kadar mutluyum ki. Bir de annem yanımda olsaydı.
O da kolay. Eve bir yerleşelim, hemen onu da çağırırız.
Dur bakalım. Önce şu işe beni bir kabul etsinler de.
Tamam o zaman. İşe girdiğin gün anneni ziyarete gideriz.
Abim kabul etmez ki.
Zuhal, orası senin de evin.
Haklısın.
Hı hı.
Hay Allah'ım yarabbim. Ne o? Yüzünden düşen bin parça be. İnsan bir iki laf eder.
Ne laf edeyim Hamit? Hal mi kaldı? Kız kardeşin kaçtı. Annenin bütün yükü üstümde. Acınacak haldeyim vallahi, acınacak.
Yok yok. Zuhal yine halamlara gitmiştir. Bir kere daha böyle kavga etmiştik, yine öyle yapmıştı.
Sen öyle san. O çoktan evlendi de senin haberin yok.
Evlendi mi?
Tabii ya. O serseriye kaçtı. Bütün mahalle biliyor, bir sen duymamışsın. Vallahi bak, bu evin yarısı onun. Bir gün annene bir şey olursa oturduğumuz evi de elimizden alır o kız. O herif de arkamızdan güler, haberin olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.